Şimdi TYT'nin eğimi lafı ne anlatıyor bana Ezgi?
Türevi.
Türevi. Hangi noktadaki türevi? X eşittir 1. Yani f türev 1'i soruyor. Hemfikir miyiz burada? Güzel. Peki Nilgün, ne yapacağım? Şuranın türevini alacağım.
Çarpımın türevini.
Harika. Buranın çarpım türevi var. O zaman f türev x eşittir. Söyledim bana.
Birincinin türevi 2x.
Güzel. Birincinin türevi 2x.
Sonra ikinci gx Artı G türevi x çarpı x kare çarpı x kare artı 1.
Harika. Artı. Çok güzel. Çok güzel. Türevini buldum. Sonra ne yapacağım? 1'i yerine yazdım.
Bir yazacağım herhalde.
F türev 1 eşittir. 2 buradan geldi. G1 buradan geldi. G türev 1 çarpı 2'dir. Artıya çarpıya dikkat edelim. G1 var mı elimde? Var. 2. Yani buradan 4 geldi. G türev var mı elimde? Var. Eksi 1. O zaman eksi 2 buradan geldi. O zaman f türev 1 ne çıktı? 2. Yani eğimim ne çıktı? 2 çıktı diyebiliriz. Tamam.